Merhabalar arkadaşlar, hepiniz hoş geldiniz. Yepyeni bir Fast Food Manager, yani kahve mavi satıyor ya işte, o oyuna hepiniz hoş geldiniz abi. Ev niye pislendi yine abi? Lan oğlum evin içine sıçıyor musunuz? Ne yapıyorsunuz lan? Ben bu evi temiz bıraktığıma eminim. Herhalde günlük böyle rutin temizlik yapmamız gerekiyor anladığım kadarıyla. Hızlı bir temizliğimizi yapalım abi. Pislik olmayalım. Ramazan ayında temiz olmamız lazım biliyorsunuz. Bu mevzuları anlatmama gerek yok. El var ama el gider inşallah. Benim tam arkamda duruyor. Bu da mı çöp? Bu adam spor falan yapıyor herhalde ha. Body madi var. Bu arada dediğim gibi izlenen videolar devamını çekiyoruz. Hani bırakmak yok. İzlenip izlemediğini nasıl anlıyorum? Ben videolara baktığımda anlayabiliyorum. Öyle anlatayım size. Ne mi oldu ki? Yanma yanmış. Belki sabah da olmuş olabilir. Yatmamız mı gerekiyordu ki? Bu arada iyi dolarımız oldu. 147 dolarımız var. Açabiliyoruz mu? Büyük ihtimal açamayacağız. Evet, açıyormuşuz. Vatana millet hayırlı uğurlu olsun. Dükkanımız açıldı. Buyurun gelin dostlar, siz de çay mı kahve mi için? Şurada oturun. Çay için, kahve için like atın, abone olun. <laughs> Sonrasında devamını biliyorsunuz. Şunlar sütlü, şu sade, şu ne? Bu hiçbir şey değil. Yanlış bastık. Tabii iki oynamayınca böyle olabiliyor böyle şeyler. Bir sade daha yapıştıralım. Şekerimiz köşede duruyor, tamam. Dayıcım ne yaptın? Havadan mı uçtun sen? Tövbe bismillah. Allah razı olsun. Parayı almayalım. Parayı en son toparlarız. Sade. Bu adam hangi sade içecek acaba? Şu mu sade, bu mu sade? Sade ve şekerli diyor. Lan sağ klik miydi sol klik miydi bırakmak? Herhalde soldu. Olmuş. Kaybol. Sütlü kahve şekerli. Hanım ablacığım hemen sütlü kahveni şekerini getirdim. Ay. Bu nasıl bir oturuş lan? Masa burada oraya oturuyor. Böyle. Tuhaf. Bu da tuhaf bir insan. Ama bizim dayımız orada canı kahve istemiş lan. Dur lan. Şu dayıya ben bir hadi kahve vereyim. Sütümüz var, kahvemiz var. Dur, önce müşteri, önce müşteri. Şunu atıp şunu buna verelim abi, yanlış olmasın. Sen sade istiyorsun. Al kankam. Bu arada güneş çok mu vuruyor? Benim gözümü böyle bozdu bir an. Niye parlıyor abi bu kadar? Sütlü kahve, bunu buraya bırakalım. Bir sade yapalım. Sade şekerli istiyor. Şu an işlerimiz çok iyi gidiyor. Böyle gidersek yakında döner dükkanı vesaire vesaire açacağız. Kaç bölümde açarız bilmiyorum. Şeker istiyorsun sen. Masada oturan geç. Bu arada şöyle bir şey var. Masada oturanlar biraz uzun süre bekliyorlar. Biraz geç kahvesini verebilirsiniz diye biliyorum.
Yani bekleme süresi biraz daha uzun onların. Şöyle hemen Allah'ın al köpek. Niye kahvesi lan bu? Sadeymiş, sütü yapıştır. Adama birbirine tövbe yarabbim. Yorum orta utanmıyor musunuz lan siz burada sabah sabah? Bir erkekmişsin. Benim müşteri geldi, dur geliyorum ben size. Sen hanım abla şeker de istiyorsun he. Sade hangisi? Kaybol. Şu şurada dursun. Şuradan bir tane de zade yapalım. O adamlar orada var ya bir ay boyunca dururlar. Şu kardeşimize sadeyi verelim. Şutlayalım bunu da. Günün karına en son bakacağız abi. Günün karından sonra. Hatta bir sonraki oyundan bilmiyorum. Bundan mı yaparım? Tam olarak emin değilim ona da. Böyle bir şey düşünüyorum. Sizce nasıl olur? Bir masa koyayım iki tane. Birini sade birini sütlü koyayım. Kahve doldurayım buraya böyle. Ne diyorsunuz? Sonra geldiklerinde sade sütlü olacak. Şeker isteyenlere şeker atıp atıp vereceğiz abi. Sütlü ve bundan tamam kaybol.
Мадам, мадам,
Ama water su yok diyor.
паш. Ну и пошла отсюда.
Su mu vardı lan burada? Lan pardon bayım. Tamam. Sen sütlü mütlü ne istiyorsun sen? Ne order diyor. Al sen kaybol hemen. Defol. Oğlum bu nasıl sipariş lan? Lan çabuk lan. Sen sade istiyorsun. Allah. Sade var mı? Sütümüz yok. Dur. Koskoca yolu salak salak gelip de. Bu ne lan? Sade isteyen kim? Dur. Ne miydin sade isteyen? Dur. Dur dur dur.
И чё уставился?
Bir daha sade var.
Зато у меня кредитов и ипотеки нет.
Dur lan. Tamam. Ben bir sade yapayım. Oğlum nasıl müşteri geliyor lan? Ne bu dur. Elim ayağım mı dolaştı? Hanım abla sen sütü istiyorsun da dur seni şimdi halledeceğiz. Şunu şöyle bırakalım. Senin kahven hazırlanı dursun. Şu sade isteyen bacımıza verelim bunu. Bacı kardeş. Dur. Miydi lan o sütlü içen? Bak doğruymuş. Ha, kahve yok diyor. Tamam. Tamam. Sütlü ve şekerli illa Allah hadi yeter inşallah. Yapma be hacı. Şunun paramızı aldık tamam. Hemen yetiştiriyorum bacım, hemen yetiştiriyorum. Sakin ol, hiçbir yere gitme. Burası çok dağınık oldu bu arada. Bize masa lazım. Sen de şeker istiyor musun oğlum? Zehirleneceksiniz lan.
Başında taramışsın. Bir şey söyleyeyim mi? Biz böyle devam edersek köşeye döneriz ha. Oha adam ışınlandı lan. Bir şeker atalım. Kaybol. <gasps> Az kaldı senin yüzünden kahve yanlış atıyordum lan. Adam seni döverim, bir daha düzgün al kahveni. Burada ne işi var lan? Tamam. Sade kahve isteyen vatandaş. Hemen bir tane daha kahve istiyorlar. Bunları bitirene kadar kahvemizi yapalım. Kahveyi bunları bitirdikten sonra bir işe geçelim. Polis amca abla pardon. Abi dva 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 tri dva hi hibireç hibireç white three white kahve istiyor bu adam bence.
2, 2, 3, 2 и 5, 2 и 3, 5.
<laughs> Davay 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 davay. İyi demek herhalde de. Neyse önüme attı bir de. Pis herifler ya. Sen de şekerli istiyorsun. Kankam sana vereceğim de müşteri bir bitmiyor ki. Şuna bak. Bolluktayız lan, paraya bak. Ha, bu da kahve istiyor. Sana sütü verecektim ama sen sütü içmezsin. Bak sütü veriyorum ama müşteri hemen hazır. Yok kaç yaşındasın? Kalk git evine otur ya. Al lan. Sen genç misin daha iyi. Hiç yoktan kahve içebilirsin. Yaşın uygun. Hiç kahvenin yaşı ne alakası var lan? Ben de kafayı yedim iyice. Geceleri video çekince ben biraz fıttırabiliyorum. Bu adam çok yorulmuş. Buna bir şeker atalım. Hadi kaybol. Yanlış mıydı lan o? Niye yanlış verdik adama lan? Tamam buna şeker at diyor. Kankam senin de bu. Tamam doğru. Oğlum o zaman niye yanlış verdik biz lan? Sade miydi? Biz süt mü verdik ona? Bu adam... Aa, dur lan bu sütlü. Bu da bize geliyor. Bu sütü kes. Sütlü içecek. Sütlü ve şekerli. Bak şimdi. Sadeymiş. Kaybol lan. Ben içmeyeceği şeyi söyledim. Pardon. Kaybol lan. Düşük. Sade şeker. Ulan teyze ama kahve içiyorsun. Daha yeni gelmedin mi bura lan? Al. Al gebereceksin al. Gebereceksin gebereceksin az iç al. Biraz sütü yapalım. Sütü köşede kaldı şu an. Alan yok. Lan bu kesin sütlü içecek bu. Hareket yapma bak, hareket yapma, vururum ağzına bir tane bak.
Ты давай мимо иди.
Kaybol.
Иди давай.
Yine su bitti.
Şuradaki vatandaşa bir sade kahve verelim. Bu arada şu oturmak hiç iyi olmamış. Yan koymamız lazım. Bir sütlü daha yapalım. Süt biraz zor oluyor abi. Uzun süre su çıkıyor. O yüzden sütlü yedekte olması daha mantıklı bence. Ha, water diyor. Tamam. Şeker, sütlü. Amcamın çocuğu al. Ne istiyor lan? Süt mü istiyor bu da? Hanım abla daha yeni verdim bu kadına kahve ya. Lan nerenizde içiyorsun şu kahveyi bir bilsem. Ağzına içeceksin yavaş yavaş, sıcaktır bu. Ya sen ne ara geldin buraya lan? İnsan bir ses seda verir. Selam verir. Elin gavuru gelmiş oturmuş selam da vermiyor. Tuhaf insanlar. Allah paraya bak. Gel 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 tut müşteri gel tut. Gel baba buyur bokunu yiyeyim söyle. Ben senin niyet, niyetin. Siz çıktı bu. Hadi gel abi. Kanka senin tipin çok gitti lan.
Ларек старый, а лица новые.
Bu adam bize mi sövüyor? Ne yapıyor lan işte? Ya sade kahve vereyim de bari de. Zıplama yokmuş bunda bu arada.
Это мне?
Yavur. Sen içtin işte.
Спасибо.
Basibana sıçarım sana. Ne istiyorsun lan sen? Sade mi istiyorsun? Pembe göynekli adam. Pembe mi lan o? Pembe tişörtlü. Şeker mi istiyorsun bir de? Al. Defol. Herif. Aa, kahve bitti gene. Bu arada bir günümüzü böyle satış yaparsak eğer ki ortalama kaç para kazanıyoruz? Bunu da deneyelim. Sade ve şekerli istiyor. Bu o iş olmaz. Aha kahve yok. Almıştım ikişer üçerden yedekideki sıkıntımız yok. Sütümüz bitecek birazdan. Bir şeker. Tamam, sen ne istiyorsun? Bu nasıl bir şey lan? Bana yetişmez, sana şunu verelim biz. Buna idare et bugünlük. Ana müşteri geldi bir daha. Oğlum biz müşteriye yetişemiyoruz lan. Bu nasıl bir müşteri lan? Lan böyle bir Türkiye'de bir şey bulsak böyle var ya paranın uçarız yani. O da söyleyeyim size. Al kanka. Şekerini de ben attım. Kosmerim ben bir şey yapmadım. Dur sen mi içiyorsun lan bunu? Para bil lan. Polisten beni ilgilendirmez. Maaşını alıyorsun zar. Parayı vereceğim. Yoksa bana yalaka derler. Kankam sana sütlü kahve şekerli.
2, 2, 3, 2 и 5, и 5, 2 и 3, 5.
Lan spor yapıyorsun. Şeker kullanma oğlum. Bu nasıl vücut lan? Bu vücuda şeker kullanmak çok kötü kanka. Ulan ben bunu az önce kovmadım mı?
Paraya bak. Vallahi para döndü ortada. Gel. Tamam. Sen sade şeker istiyorsun ha. Kaybol. Lan. Bazen şu bug'lar olmaz beni sinir krizine sokuyor. Ya bağıracağım bağıramıyorum. Ah, çocuk uyuyor. Sessiz bağırayım. Gel vatandaş gel. Türk'ün kahvesine gel. Bak. Ablan içti. Sen niye içmiyorsun? Sen ne istiyorsun lan? Oğlum benim range'deki kadının saçının aynı, adamın saçının aynı saçı ha. Gel vatandaş gel. Benim başka yere mi olsam ki? Arkamda el var. Bir tuhaf hissettim kendimi şu an. Oğlum bu kim lan? Ne ara geldin abla sen ya? Hey, bu kesin.
О, мисс Куси.
Tövbe yarabbim. Sıç. Gel bir de suratıma sıç. Şerefsiz. Nasıl bir şey lan? Nasıl bir şey lan o lan? Sen ne yedin sen lan? Ya ne yiyip ne içiyorsun lan? Sana bir daha kahve yok. İt herif.
Ну чё уставился?
Benim müşterilerimi kaçırdın sen.
Иди давай.
Kanka yapıştır. Sen ne içiyorsun? Sade. Mesela bardak bitiyor bu arada. Ayakta beklediğinde nasıl hızlı gidiyor? Yayılanma, yayılanma. Yarabbim. Keşke müşteri düşse şuraya. Oha. Oha. Evet, müneccim boku yediğim doğrudur. Milk ne lan? Milk süt herhalde. Müneccim boku mu yedin? Adam düştü, adam düştü. Ya Rabbil Alemin. Bunları görüyorsun. Bir de cebime gerçek para girse. Hani olmuş sanki. Bir kahve gel. Sarı geldi. Arılı titrettin beni. Titrettin. Alt tipine bakayım. Yazık. Ölmüş. Lan nereye gitti o? Evet son servisler beyler bayanlar. Kaydıraktan kayanlar. Aha water su bitti gene diyor. Sen ne istiyorsun hanım abla? Şu kahve sütlü müydü lan? Evet doğrudur. Doğruymuş. Sen şekerli ve sütlü istiyorsun ha. Değil. Dur yanlış yaptık. Bu unutturmayın. Sade ve şekerli. Bayramın kutlu olsun dayımın çocuğu. Tabii sen süt yapalım. Düz. Kadın sporcu herhalde, baksana bacaklara mıyım? Nasıl kalın kalın böyle. Bacak çalışmıyor bu. Ya kanka sen sade şekerli içeceksin.
А есть что пожрать-то?
Çocuğunuza oğlum siz çocuğu musunuz hepiniz lan? Ne bu süt derdiniz lan? Lan süt bitti, süt süt. Al. Kaybol.
Gene süt şeker. Bitti bu arada. Şırık şırık ses geldi bana. Al lan sen de iç. Bakalım lan şuradan. Gene süt şekerli yapayım. Bak bu adam sade ve şekerli içecek adam. Dur seni. Kaybol. Bardağı at bana. Kup kup ne lan? Neymiş kup? Kahve herhalde. Evet kahveymiş. Lan dur. Oha. Bardağım yavruladı mı lan? Ben mi yanlış görüyorum? Dükkan kapandı herhalde. Evet saat dolmuş. Allah Allah. Sade ve şekeri unuttum. Allah'ın şunu şu spaya verelim bari.
2, 2, 3, 2. Ты, оказывается, неплохой парень. Не то. Ну чё уставился? Иди давай.
Şimdi
Ну чё уставился?
hayır. Sus.
Иди давай.
Vururum ağzına, pisliklerini temizleyelim şunları bir de. Evet dostlar bakalım bugünkü karımız ne kadarmış. Oğlum parayı niye yere attınız lan it herifler siz lan. Parayı mı çaldılar hırsız? Bakalım kaç para kazandık bir günde. Vay vay vay. Bu arada bardaklar niye öyle yavruladı? Su bidonu da yavruladı. Kahve de yavruladı. İkişer üçer tane aldım. Bunları tek paket koyabiliyoruz demek ki. Kanka. Yatacağın kalk azıcık yardım et lan. Eşek gibi yatıyor lan. Bir iş yaptın yok lan. Lan iki tane kahve içti. Hala eşek gibi yatıyor. Evet kankalar. Toparlayalım abi şimdi paramızı. 147 bin. Yok 147.70 148 dolarımız var diyorum. Bak. 147 dolar. Burada kahve pahalaştırdım ben. Nasıl? Öyle benim paramı? Şş. Allah. Alamıyorsun. Para baga girmiş. 47 150 desen. 150. 3 oradan 4 buradan 7. 157 dolar para kazanmışız abi. Ha.
Ой, ну и привела ж нелегкая.
Aldım vallahi. Ne almam lazım.
Nasıl alacağız bunları? Lan kankam benim param bu lan. Şşş. Vallahi bunu kaldırırım. Kocaman parayı alırım ben. Lan abi. Yeminle benim param. Şşş. Dolar. Şşş. Tamam bak kaldırdım bunu. Şşş. Ya hayret bir şeysiniz. Ne attınız o parayı siz ya? Ne? Şöyle çevirelim de. Yan otursun. Neyse vermiyor abi. Allah bereket versin. Güzelinden 307 140. Yani 160 dolara yakın para kazandık dostlar. Kendinize iyi bakın. Videomuz buraya kadar. Bir sonraki videoda görüşmek dileğiyle. İnşallah bir sonraki videomuzda bir şeyler geliştirmeye çalışacağız. Hoşça kalın. Güzel para kazandık. 150 dolar asfalt 50 deli para. Bir değerine esasen 8 çarpı 150 800 400 dolardan 1200 TL para kazanmışız. Allah'a emanet olun. Görüşmek dileğiyle.